Fabrika, okul ve plaza yöneticileri. Rahat bir uyku sizin de hakkınız. Tabi güvenlik için kullandığınız sistemler zincirinde zayıf bir halka yoksa ya da A B S Guard güvenlik sistemlerini kullanıyorsanız. A B S Guard, online devriye kontrol sistemi, S O S acil durum butonu, personel düştü alarmlarının gerçek zamanlı takip edildiği, devriyelerin eksiksiz tamamlanmasını sağlayan polis, ambulans, itfaiye gibi kolluk kuvvetlerini yönlendiren İçişleri Bakanlığı'ndan onaylı alarm haber alma merkezimizle koordinasyon içinde çalışan entegre bir güvenlik çözümüdür. Online devriye kontrol sistemi. Güvenlik görevlisi devriye sırasında el terminaliyle kontrol noktasını okutur. Aynı anda okuma işlemi verisi G P R S ve G P S de haber alma merkezine iletilir. Haber alma merkezindeki yazılım güvenlik görevlisi devriye turunu otomatik olarak izler. Kontrol noktalarından birinin okunması atlanırsa yazılım otomatik olarak alarm verir ve haber alma merkezini uyarır. Alarm haber alma merkezi güvenlik görevlisine ulaşarak devriyenin eksiksiz tamamlanmasını sağlar. S O S acil durum butonu. Hırsızlık girişimi, yangın, ilk yardım, su baskını ve benzeri durumlarda S O S butonuna basıldığı anda alarm haber alma merkezine panik alarmı düşer. Alarm haber alma merkezi yönetmeni, Merkez Kolluk Kuvvetleri ve Emniyet birimlerini arayarak olay adresi, lokasyonu ve koordinatlarını vererek olay yerine acil ulaşmalarını sağlar. Personel düştü alarmı. A B S Guard üzerinde bulunan jiroskop vasıtasıyla yatay pozisyonda belirli bir süre kaldığında personel düştü uyarısı vererek güvenlik görevlisinin sağlık durumu hakkında alarm haber alma merkezine ilgili bilgiyi ulaştırır. İlgili personel alarm haber alma merkezi tarafından aranarak gerekli sağlık ve durum bilgisi alınır. Olayın risk değerlendirmesine göre ilgili bölgedeki Sağlık Bakanlığı ambulansı birimleri bölgeye intikal ettirilir. A B S Guard bunların tümünü alarm haber alma merkezince kontrolünün yanı sıra size verilen kullanıcı adı ve şifre ile olayları online izlemenizi ve detaylı rapor almanızı sağlayan gelişmiş bir web arayüzünü kullanımınıza sunar. A B S Guard hakkında detaylı bilgi için dört yüz kırk dört iki yedi yüz on dokuz numaralı telefonu arayabilirsiniz.